Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle 10. sınıfların bilgisayarla devre dizayn dersinde kullandıkları program olan Proteus'un ISIS kısmında daha önce yaptığımız doğrultmaç devresi ve filtre devresinin üzerine bir tık daha koyarak regüle devresini yapacağız ve çıkışta aldığımız o değişken doğru akımı tam olarak bir düzgün doğru akım haline getireceğiz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden elemanlarımızı seçelim ve devremizi kurup çıkıştaki o güzel düzgün bir doğru akım şeklini izleyelim. Biz bu programda elemanlarımızı seçerken burada gördüğünüz device kutusu ya eleman listesinin üstündeki P tuşuna basarız. P tuşuna bastığımızda Pick Device ekranı açılır. Pick Device ekranı bizim elemanları seçtiğimiz ekrandır. Bu ekranda biz istersek elemanları elle seçeriz gördüğünüz gibi. İstersek de şurada gördüğünüz Keywords alanına istediğimiz elemanın ismini yazarak ulaşabiliriz. Biz de elemanların ismini yazarak ulaşacağız çünkü bizim için bu daha kolay. Bu devrede kullanacağım alternatif akım kaynağını alternatör ismiyle arıyorum. Alternatör yazdığımda karşıma zaten bir tane hemen animasyonlu AC voltaj kaynağı çıkıyor. Çift tıklayarak listeme dahil ettim. Arkasından transformatörüm olacak. 220 voltluk bu alternatörü 12 volta indirmek için bir transformatöre ihtiyacım var. Transformatörü de istersem tran yazar çizgi koyarım ve çıkan modellerden seçerim. İstersem de kullanacağım transformatörün primer ve sekonder ayak sayılarını biliyorsam 2P, 2S, yani ben 2 tane primer, 2 tane sekonder ucu olan bir transformatör kullanacağım. 2P, 2S yazdığımda hemen karşıma çıkan Simple Transformer, basit bir transformatör modeli. Zaten burada hemen ön izlemesi de var. Çift tıklayarak listeme dahil ettim. Arkasından benim doğrultmaç yapacak olan elemanın köprü tipi diyot. Köprü İngilizce'de bridge demektir. Bridge yazdığımda karşıma hemen bakın Generic Bridge Rectifier, köprü tipi doğrultmaç, çift tıklayarak aldım ve listeme dahil ettim. Bu elemanlardan sonra filtre yaptığım kondansatörüm var. Kondansatörü daha önceki videomuzda da Cap Elect şeklinde seçmiştik. Yine aynı şekilde seçelim ve çift tıklayarak listemize dahil edelim. Onun dışında iki tane daha kondansatöre ihtiyacım var. Bu kondansatörleri de ilkel bir kondansatör seçmem yeterli olacaktır. Yani kapasitör yazdığımda karşıma gelecek olan şöyle bakın, kapasitör primitif, ilkel bir kondansatör modeli. Çift tıklayarak listeme aldım ve bunu kullanacağım, yapacağım devrede. Arkasından benim regüle işlemi yapacak olan entegrem 7805 regüle entegresi, çift tıklayarak alacağım. Ancak burada kafamız karışabilir. 7805, 78L05 var. İkisi arasındaki fark birisi 1 amper, birisi de 100 miliamperliktir. Biz 7805 seçeceğiz. Çift tıklayarak listemize aldık.
Çıkışta normalde bir direnç olarak kullanıyorduk yükümüzü. Burada yük olarak ben bir LED kullanmak istiyorum. LED renk olarak da kırmızı diyelim, red. Çift tıklayarak kırmızı LED'imizi aldık ve bu LED'in önüne de 330 ohmluk bir direnç koymamız gerekli. Minres 330R dediğim zaman 330 ohmluk direncim çıkacaktır. Şimdilik aklıma gelen elemanlar bunlar. Eğer bir eksiğimiz, gediğimiz varsa da programla beraber tekrar açar buluruz. Ekranımı büyüttükten sonra hemen devremi alternatörü koyarak başlatıyorum. Alternatörü yerleştirdim. Alternatörümün arkasına hemen bu alternatörün değerini değiştirecek olan transformatörüm. Transformatörümü getirdim ve şu şekilde bağlantısını yaptım bile. Giriş bağlantım tamam. Transformatörün çıkışına bir tane köprü diyot koyacağım. Köprü diyotumu şöyle yerleştirdim ve bunun da bağlantısını yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra da filtre için kondansatörümü yerleştiriyorum. Capelek dediğimiz kondansatörü yerleştirdim. Bu kondansatör yatay. Dikey olmasını istiyorum ve bu dikeylikte eksi dediğimiz yani alt kısma taralı bölüm. Artı dediğimiz üst kısma da boş olan bölüm gelecek. Yani benim bunu sağa çevirmem lazım ki taralı bölüm alta, boşluk kısım üste gelsin. Sağ tıkladım. Burada yön komutlarım var. Rotate clockwise saat yönüne çevir. Rotate anti-clockwise saat yönünün tersine çevir. Rotate 180 degrees dediği 180 derece çevir. X mirror X eksende yatay eksende yani ayna görüntüsünü al. Y mirror'da Y ekseninde yani dikey eksende ayna görüntüsünü al komutu. Benim bunu sağa çevirmem gerekli ki istediğim şekli alsın. Rotate clockwise dediğimde de gördüğünüz gibi istediğim şekli aldı. Hemen bu bağlantıyı da yapalım. Gördüğünüz gibi şuradan çıkışımı yapıyorum ve kondansatörümü bağladım. Alttan da bağlantısını yapalım. Şöyle. Kondansatörümün bağlantısı hazır. Hemen arkasına aldığım basit kondansatörümü yerleştiriyorum. Bu kondansatörler kutupsuzdur. Artısı eksisi yoktur. Direkt olarak bağlayabilirim. Hemen onu da şöyle bağlayalım. Alttan ve üstten birer tane bağlantımı yaptım. 7805 entegremi yerleştiriyorum. Bu entegrenin bir nolu ucunu buraya, 2 nolu ucunu direkt olarak eksiye bağlayacağım. Hatta bağlayalım. 3 nolu ucunu da diğer kondansatörüme bağlayacağım. Kapasitörümü seçtim. Şuraya yerleştirdim. Ve buraya da 7805 entegremin 3 nolu ucunu bağladım. Kondansatörümün altını yine eksiye bağladım. Artık benim çıkışım da tamamlandı. Yükümü bağlayıp çıkışı gözlemleyebilirim. Yük olarak ben LED istemiştim. LED red dedim. LED'imi şöyle getirdim. Bağlantısını yaptım. Üstüne de ön direncini yerleştireceğim. 330 ohmluk direnç. Yatay. Hemen bunu dikey yapmak için sağ tık. Rotate clockwise yapıyorum. Üstte kaldı biraz. Alta getirmek için yine sağ tık drag object dediğimde taşıma yapabilirim. Alta indirdim.
Ve bağlantımı tamamladım. Şimdi benim devrem tamam. Şöyle devremi ortaya alacağım. Ortaya aldığımda yapmam gereken bazı değer değişiklikleri var. Bu değişikliklerden en önemlisi alternatörüm. Sağ tıklayıp Edit Properties dediğimde karşıma bakın 6 volt genliğinde 1 Hz frekansında bir alternatör çıkıyor. Benim bunu öncelikle 50 Hz 220 volt yapmam lazım. Ama eğer bunu 220 yaparsam maksimum gerilim 220 olacaktır. Ama benim RMS değerim, yani ölçü aletinden okuduğum değerim 220 olmayacaktır. 155'lerde olacaktır. Bunu daha önce defalarca anlattım. O yüzden buraya benim yazmam gereken değer 311.17 part value dediğimiz kısma 220 volt yazabilirim istersem. Part referansta ismi mesela AC kaynak yazdım. Bu yazmak zorunda değilsin. İsim olarak verdim bunu. OK dediğimde AC, hemen bunu taşıyalım. Şöyle AC kaynak 220 volt. Girişim 220 volt. Transformatörüme geldiğimde sağ tıklayıp Edit Properties dediğimde burada da çeşitli değerler görüyoruz. Bunu da 336.11 yapmam benim için uygun olacaktır. Bunun da sebebini uzun uzun anlatmıştım. Şimdi kısaca söyleyeyim. 336.11 yazmamın sebebini. Giriş 220, çıkış 12. 220 bölü 12 yaklaşık 18.30'larda çıkıyor. Bunun da karesini aldığımızda 336.11 çıkıyor. İşte bu K kare dediğimiz dönüşüm oranı benim primer endüktansımla sekonder endüktansımın oranıdır. Sekonder endüktansım 1 ise primer endüktansıma da çıkan bu değeri yazıyorum. Bunu eğer bu anlatımımda anlamadıysanız daha önceki videolarımda uzun uzun anlattım. Transformatör kullanımı, osiloskop kullanımı ile ilgili uzun uzun detaylı bir şekilde anlattığım videolarım mevcut. Onları da geçmişe dönerek izlerseniz sevinirim. İzleyerek de bilgi sahibi olursunuz zaten. Ondan sonra kondansatörümün değerini değiştiriyorum. Kondansatörüm sağ tıkladım. Bunu 1000 mikrofarad yapıyorum. Çünkü bunun da neden kapasitenin arttıkça daha düzgün bir filtreleme yaptığını daha önceki videomda anlatmıştım. 1000 mikrofarad yaparak düzgün bir filtreleme elde etmek istiyorum. Ondan sonra buradaki kondansatörlerimizin de değerlerini bir tanesini 220, diğerini de 100 nanofarad yapacağım. Ama burada gördüğünüz gibi mikrofarad. Mikrofarad'ı sildim. Yerine ne yazdım? Nanofarad oldu. Sorun yok. Sağ tıkladım buradaki kondansatörümü de. Edit Properties dedim. 1 mikrofaradmış. Bunu da 100 nanofarad yapacağım. Bu da hallolduktan sonra artık benim devrem çalışmaya hazır durumda. Bu devrenin arkasına bir tane osiloskop bağladığım zaman şuraya gördüğünüz gibi osiloskopun B kanalının çıkışa, A kanalında şuradan şöyle yapalım.
Girişe bağladığımda artık o girişteki alternatif akımla çıkıştaki doğru akımı doğru bir şekilde gözlemleyebiliriz. Burada bir eksiğim var. Bunu da gözlemi yaptıktan sonra anlatacağım ve eksiği gidereceğim. Devreyi çalıştırdığımda bakın hemen şöyle getirdim. Şöyle ortalayalım biraz daha. Bunu da DC olacak. DC yaptım ve bunu da ortaladım. Şöyle. Ondan sonra C ve D kanalını kapatalım. Bizim gözümüzü yormasın. Bunu da yaptıktan sonra frekansımızı daha görünür hale getirelim. Yoksa frekans 50 Hz. Bunun nasıl hesaplandığımı da daha önceki videolarımda anlatmıştım sizlere. Daha belirgin hale getirmek için 2 milisaniye hatta 5 milisaniyede yapabilirsiniz. Volt bölü divide 2 yaparsak daha belirgin hale gelir. Şimdi burada baktığımızda kursörü seçtiğimde bakın 2,5 volt gibi bir şey çıktı. Yani istediğim değer çıkmadı. Ben normalde 5 volt olmasını istiyordum ve LED'im de yanmadı dikkat ettiyseniz. Yani ben yükümü çalıştıramadım. Hemen bunu durduruyorum. Benim buraya bağlamam gereken bir toprak var. Ground. Ground'u unutmuyoruz. Daha önceki videolarımda da bundan bahsetmiştim yine. Hepsi birbirine bağlantılı bu videoların. Dikkat ettiyseniz sadece bu anlattığım videoda defalarca daha önceki videolardan bahsettim. Çünkü hepsi birbirine bağlantılı, sırayla basitten zora doğru gelen videolardır. O yüzden bu videoyu izlerken de geçmişteki videolardan gelerek izlerseniz daha anlaşılır hale gelecektir. Şimdi gözlemimi yaptığım zaman hem gördüğünüz gibi burada yüküm, alıcım yandı. Hem de burada ölçümü yaptığımda mavi bakın şöyle tam üzerine geldiğimde 5 volt. 5 voltu çok net bir şekilde görüyorum mavide. Bakın şu an mavi yok. Evet, mavi geldi 5 volt. Yani çıkışım benim şu an 5 volt değerinde ve gördüğünüz gibi dümdüz. Yani hiçbir şekilde bir değişken doğru akım izi yok. Dümdüz, düzgün doğru akıma sahibim. Şu şekilde periyotu değiştirip frekansın daha belirgin hale gelmesini sağlasak da aynı şekilde dümdüz 5 voltluk bir çıkış elde ettim. Yani benim girişim alternatif akım gördüğünüz gibi, çıkışım ise artık düzgün bir doğru akım haline geldi. Bu şekilde öncelikle devremi doğrulttum. Ondan sonra filtreledim ve en son olarak regüle edip çıkıştan düzgün doğru akımı aldım. Durdurdum. Şimdi ben buraya bir tane zener diyot eklersem ne olur? Hemen onu analiz edelim. Şu bölgeye bir zener diyot eklersem 7805 entegresinin alt kısmına zener diyotumun gerilim değeri kadar çıkış gerilim değerim artar. Mesela 3 voltluk bir zener diyot. Şuradan component moda gelelim. P'ye basıp zener 3 volt diyelim. 3 voltluk bir zener diyot alalım. Hemen karşımıza gelen 3 volt 20 miliamperlik zeneri alalım. Çift tıkladım ve listeme ekledim. Bu zener diyotu şuradan tuttum ve bağlantısını yapacağım. Normalde bir diyot bağlantısı eksi kısmı şu gördüğünüz kuyrukta, artı kısmı da gördüğünüz üçgenin girişi, yani alt kenarı olur. Yani anot katot aslında bildiğiniz gibi. Anotuna artı, katotuna eksi gelir. Ancak zener diyot devreye ters bağlandığında tek yönlü geçiş sağlayan devre elemanıdır. O yüzden ben bunu sola çevireceğim. Rotate anti-clockwise yaptım ve katotunu üste, anotunu eksiye bağladım. Bu şekilde bağladığımda zenerim benim çalışmama imkan verecektir ve şimdi 3 voltluk bir zener olduğu için 5 voltluk çıkışım 3 volt da zenerden gelecek, 8 volt çıkış elde etmem gerekli. Hemen devrem yerine oturuyor. Kursör açık, ölçümü yapıyorum ve mavi gördüğünüz gibi 8 volt değerinde. İşte zener diyot da bu şekilde kullanılıyor diyebiliriz. Bugün size anlatacağım konu buydu. Ekranımı kapatıyorum ve devremi sizlerle baş başa bırakıyorum. Bugün anlatacağım konu 7805 entegresiyle regüle devresiydi. Umarım anlatıcı bir analiz olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, kanalımıza abone olup bizim videolarımıza destek olmayı unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.